Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Dizi Haber kanalı Gökberk Demirci'den yepyeni bir video görüntülü, yepyeni bir paylaşımı sizlerle bölüşmeye devam ediyor. Güzel bir tatili hak ettim söyleyen yakışıklı oyuncumuz Bodrum'dan muhteşem geceden muhteşem paylaşımlar paylaştı ve en güzel tatil görüntülerini sizlerle bölüştü. Bizler de bu muhteşem görüntüleri sizler için en güzel videolar haline getirip sunmaya devam ediyoruz. Gökberk Demirci'nin yeni paylaşımlarını izlemeye devam etmek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.